Kahvaltıların vazgeçilmezi, bir sandviç hazırlıyorsanız olmazsa olmazı peynirden bahsedeceğiz bugün. Tabii peynir konusunda birçok video ile karşı karşıya kaldığınızı biliyorum. Bazıları hemen işte peynir çok zararlı, sakın tüketmeyin, süt ve süt ürünleri çok zararlı diyor. Ee, bazı videolarda hayır, çok da sağlıklıdır, bol bol tüketin diyor. Yani peki bunun gerçeği ne? Yani gerçekten peynir zararlı mı, yararlı mı? Yani nelere dikkat etmek lazım? Hangi riskler var, hangi riskler yok? Ondan bahsetmek lazım önce. Şimdi peynir konusunda konuşurken öncelikle şunu söylemek lazım. Yani bahsettiğiniz peynir hangisi? Şimdi mesela kaşar peynirinden bahsediyorsanız buradaki hadise farklı. Beyaz peynirden bahsediyorsanız farklı. Feta'dan bahsediyorsanız o da farklı. Şimdi feta dediğimiz hani e, Yunan peyniri olarak da bilinir ya. E, çoğu kez feta peyniri ve beyaz peynir birbiriyle de çok e, eşit tutuluyor ama aslında çok aynı değil. Çünkü mesela feta dediğiniz zaman feta tamamen koyun peynirinden ya da koyun ve keçi sütünün karışımından oluyor. Ve en fazla keçi sütünün içeriği de yüzde otuz olmalı. Yani yüzde otuz keçi e, sütü, yüzde yetmiş koyun sütünden oluyor. Mesela inek sütü aslında fetanın içinde yok. Neden yok? Çünkü e, bu şeyin Yunan adalarında, feta peynirinin ilk Yunan adalarında ortaya çıktığından bahsedilir. Hatta e, Odessa destanında da e, feta peynirinden böyle bahsedilir. Dolayısıyla e, çok eski ve kayıtlarda da destanlarda da geçtiği için feta hep böyle Yunan peyniri olarak tanımlanır. E, oralarda tabii hani ada bölgesi, dağlık, inek yetiştirme şansı hani çok yok. O yüzden orada e, koyun ve keçi daha fazla olduğu için ortaya çıkan peynir de haliyle e, koyun ve keçi sütünden olmuş daha fazla. E, bunun yanı sıra başka feta tipleri var tabii. Mesela Bulgaristan'dan, yani Bulgar fetasından bahsediyorsan onda mesela inek sütü de var. Çünkü tahmin edeceğiniz gibi orada alan e, inek yetiştirmek için daha uygun diyebilirsiniz. Ee, Bazı işte Wisconsin türü var vesaire, çok var. Ve bizim de Türkiye'de kullandığımız beyaz peynir e, biraz feta'ya benziyor. Şimdi tabii beyaz peynirin e, yaparken kullandığımız sütler bizim işte ağırlıklı koyun sütü, keçi sütü veya inek sütü bizde çok fazla tüketiliyor. Aslında hani bu, bu videolarda hep şey diyorlar ya, işte peynir işlenmiş bir üründür. Dolayısıyla tüketmeyin, doğada çünkü yoktur. Yani evet, doğada hakikaten peynir yok. E, sütün aslında fermente olmasıyla ortaya çıkıyor. Ama bu illa da zararlı olmak değil. Yani hani tamamen doğal besleneceksiniz. Yani Sadece doğada bulunduğu şekilde ürünleri tüketeceksiniz. Bu sizin tercihinizdir. Ayrı bir felsefedir. Ama hani sadece evet işlenmiş bir gıda diye peyniri bence terk etmenin yeri yok. Çünkü sağlık yönünden de aslında faydaları var. Şimdi mesela işte besin değerine baktığın zaman aslında beyaz peynirin içeriğinin oldukça iyi olduğunu görüyorsun. Yani şöyle baktığında mesela içerik olarak bakalım. Yağ var, protein var. Bunun ötesinde vitaminler ve mineraller var. Minerallerden özellikle ne var? Kalsiyum, fosfor var. Bu tabii kemiklerin kuvvetlenmesi açısından önemli. O yüzden beyaz peynir tüketmenin kemik sağlığı üzerinde olumlu etkisi olacağını söyleyebiliyoruz. Ee, vitaminler olarak da B on iki vitamini var. Ee, daha düşük oranda B vitamini, B iki vitamini var. Ee, bazı sütlerde D vitamini takviyesi olduğu zaman daha fazla oluyor ama onun dışında D vitamini de olduğunu bir miktar söylemek lazım. Ve tabii ki en önemli noktalardan bir tanesi bence probiyotikler var, laktobasiller var. Bunlar da aslında mide bağırsak sistemi için önemli. O yüzden böyle hani peynirin yapısına ve etkilerine baktığının, baktığın zaman, bilimsel araştırmalara baktığın zaman işte hani immün hücreleri, bağışıklık sisteminin hücrelerinin toparlanması ve bağışıklık sistemini daha iyi hale getirmekten tutun da kanser karşıtı etkilerine kadar birçok etkilerinden de bahsediliyor tabii. Ha bu arada şuna dikkat etmek lazım. Hani beyaz peynirin içeriği aslında beyaz peynir yapılışı itibariyle salamura denebilir. Çünkü yüksek oranda da tuz kullanılıyor. Hani lor şeklinde kalmıyor. Onu tuzlaman lazım ki bozulmasın. Dolayısıyla sodyum içeriği biraz yüksek. Bu da tabii şunu getiriyor beraberinde. Yani sodyum içeriğinin yüksek olması hipertansiyon riskini de beraberinde getiriyor. Gene tartışmalı noktalardan bir tanesine geliyorsun tabii. Hani tuzu tüketelim mi, tüketmeyelim mi? Yani çok kısa olarak şunu söylemek lazım. Şunu biliyoruz. Yani Framingham çalışması şunu net olarak gösteriyor. Kardeşim sen tuzu arttırdığın zaman her yıl belki üç milimetre civa, beş milimetre civa yükseliyor. Bazen yedi sekiz civarında yükseliyor ama yedi sekizlik yükselme bile senin kalp krizi oranında ve felç riski oranında belli yüzdelerde artışa neden oluyor. Hani bir yıl, iki yıl pek çok anlamlı gelmeyebilir ama on yıl boyunca bunu tüketirsen on yıl sonra ciddi arttırıyorsun. on yılda insan ömrü için çok uzun bir süre değil aslında. yirmili, yani biz peynir yemeye ne zaman başlıyoruz? üç beş yaşından itibaren başlıyorsun. Dolayısıyla otuz yaşına geldiğin zaman otuz yıl peynir tüketmiş oluyorsun aslına bakarsan. Ee, Bunu öyle söylemek lazım. Özellikle hani bu tabii etki hipertansiyonu olanlarda daha belirgin oluyor. Hipertansiyonun yoksa çok ciddi problem değil. Zaten muhtemelen hani gençlik döneminde tuzlu beslensen bile şey, e, tansiyonunun çok yükselmemesi biraz da buna bağlı. Ama ne zaman ki yaşın ilerlemeye başlıyor, tansiyon problemi çıkmaya başlıyor, aldığın tuz miktarı direkt olarak gene yükseliyor. Bir de tabii hani tansiyonun yükselmesiyle kalp krizi artıyor demiştik. Bir de peynirin içindeki tam yağlı besinler, yağlar da biraz e, hani yüksek, tam özür dilerim, doymuş yağlar yani. Doymuş yağ oranı da biraz yüksek olduğu için onun da hani fazla tüketilmesi riskinizi bir miktar arttıracaktır. Şunu biliyoruz tabii ki kolesterol düzeylerinde besinden aldığınız yağların etkisi biraz daha düşük. yüzde yirmi yüzde otuz civarında. Ağırlıklı senin metabolizmanla ilgili ama sonuçta belli bir etkisi var. O yüzden e, hani onu da bir kenara yazmak lazım. Yani dönüp dolaşıp aslında aynı noktaya geliyoruz. Yani biz hep her şeyi siyah ve beyaz olsun istiyoruz. Tabii ki siyah ve beyaz olması hepimizin işini kolaylaştırıyor. Yani ben işte inandığım biri çıktı dedi ki peynir çok kötüdür kardeşim, süt ve süt ürünlerini e, işte kullanmayın dedi. E, ben de tamam dedim, ona inanıyorsam bıraktım, kafam rahat. E, veya beyaz, hayır peynir çok sağlıklıdır dedi, ona inandın, e, çok yük kullanmaya başladın. Evet hadi, yani bu kafa böyle rahat ediyor ama açıkçası e, yani sevgili izleyiciler, takipçiler, yani burada şunu unutmayın. Hep söylediğim nokta, hayatta siyah beyazdan öte gri yalan çok var. İşte peynir de böyle bir şey. Aynı ilaç gibi. Hani çok fazla tüketirsen tabii ki çok fazla sodyum aldığın için, doymuş yağları çok fazla tükettiğin için riskin olacaktır. Riski arttıracaktır. Ama hani belli oranlarda ne bileyim günde bir porsiyon yemenin sana bir zararı olmayacaktır. Ha şimdi sütle ilgili onu ayrı videoda işlemek lazım. Çünkü orada gerçekten hadise biraz daha farklılaşıyor. Hani e, orada belki dozu biraz daha azaltma düşünülebilir. Neden? Hani işte sütle ilgili hep kafada olan şeyler. İşte kazein var. İçi, yani sütün proteinleri neler? Kazein var, whey proteini var. E, tabii ki sen peynir yaparken bu proteinler de içinde oluyor. Kazeinin dezavantajı ne? Kazeinin aslında iki tipi var. Bir tanesi mutasyona uğramış A bir tipi var. Alfa bir, ötekisi A iki tipi var. Şimdi A bir tipiyle ilgili bir takım böyle bir dönemde hani özellikle bin dokuz yüz doksanlarda Yeni Zelanda'dan çıkan yayınlar dedik işte A bir kazein proteini bazı hastalıklara davetiye çıkarıyor. Onun üzerine çok araştırmalar yapıldı ama şu anda hani e, biraz tabii endüstri de orada şey de destekledi. İşte yeni sütler çıktı mesela A iki proteinli sütler falan çıktı. E, fakat şu anda hani öyle çok ciddi bir uyarı açıkçası bu konuda yok. Ama hani biraz temkinli olmak lazım tabii ki, zaten protein sindirimi de biraz daha zor olabiliyor. İşte mesela e, şunu söylemek lazım. İnek sütünde kazein A tipi daha fazla. Keçi sütünde en düşük. Dolayısıyla en sağlıklı keçi sütü gibi e, hani diye düşünebilirsin ama keçi sütü de öyle ucuz bir şey değil. Her yerde bulamıyorsun. E, onun dışında mesela ineklerden aldığın sütlerde östrojen alma riskin var. Düşük dozda bile alsan biyolojik etkileri olabilir. Dolayısıyla işte erkeklerde etkisi olabilir deniyor vesaire vesaire. Bunları ayrı bir videoda zaten işleyeceğiz. Daha önce sütle ilgili bir video yapmıştık ama hani özellikle bu sütün getirdiği riskler nedir diye konuşabiliriz. Ee, özetle yani burada gene bence doza geliyor. Yani iş eninde sonunda dönüyor dolaşıyor, açıkçası doza geliyor. Yani sen eğer çok fazla peynir tüketirsen bu hani riskini evet arttıracaktır. Ama onun dışında beyaz peynir aslında bana göre e, çok aşırı tüketmediğiniz takdirde ki bir, yani bir porsiyon esasında ne oluyor ben size söyleyeyim, yaklaşık işte yani bir kırk gram kadardır şey e, bir kibrit kutusu, işte yüz altmış gram kadar günde tüketebilirsin. Yani öyle çok sende endişe yaratacak bir şey olmasın özetle. Dolayısıyla buna dikkat edin derim. Yani bence hayatta tabii ki uzak durmamız gereken şeyler var. İşte sigara, alkol vesaire. Sigara zaten çok net, hani tamamen uzak durman lazım. O vaporlar falan da öyle. O konuda da çok şey değilim. Sıcak bakmıyorum. Biliyorum pek çok kişi ya sigara içeceğime vapor için falan diyor. Vapor çok kötü. Başka tipleri falan var. Ee, onların biraz daha iyi olduğu söyleniyor ama ya bunun sigarayı da başlangıçta ne, ne halt ettiğini bilmiyorduk. Sonra ortaya çıktı. Dolayısıyla bence bunların hepsinden uzak durmak lazım. Ama besinler konusunda hani yüzyıllardır e, tüketilen besinlerin e, tüketilmesinde bana göre bir sakınca yok. Yeter ki dozunu ayarlayın. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda yine bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.